YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Sensiz hayat, uykusuz gecelerim. Kaptınız gönlümü, yaktınız beni. Nerede çıktın karşıma, sevdim seni. Nerede çıktın karşıma, sevdim seni. Ateşsiz, alevsiz aşkınız yaktı. Sensiz hayat, uykusuz gecelerim. Felek, fani mekan değil, yaşarım. İnsanoğlunun elinden çekerim. Yazar kudretin kalemi yaşanır. Sensiz hayat, uykusuz gecelerim. Gökçeoğlu çileli yaşıyorsun. Sen de köşelerde hep ağlıyorsun. Şükürler ediyorsun yaratana. Sensiz hayat, uykusuz gecelerim. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.